Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Kutlu olsun 6 Mayıs Hıdırellez Bayramınız.
Aynen. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla girelim Rabbim.
Allah her sene nasip etsin inşallah.
Eyvallah. Seneye inşallah tekrar.
İnşallah.
Tabii.
Nasıl geçiyor vakit?
Çok güzel, çok eğleniyoruz.
Neler yapıyorsunuz?
Mangal yapıyoruz, oynuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Eğleniyoruz. Daha bundan başka ne var ki? İlle de roman olsun yani.
Eyvallah baba.
İnşallah.
Abi roman olmak bir ayrıcalık mı?
Roman olmak
Röportajdayız. Söyleyemedim de ya.
Bu da mahallenin gülü.
Bunlar mahallenin gülü dediği gibi.
Teşekkür ederim. Bu benim ablam. Benziyoruz mu?
Benziyorsunuz.
Bu da mahallenin
Prensesi.
Prensesi değil. Rosalinda.
Bu da çekin bakayım.
Bu da Ne yapacağız bu?
Bu senenin modası bu.
Eyvallah.
Tabii.
Allah herkese böyle nasip etsin.
Bu sene geldi.
Aynen, eyvallah.
Sağ olun.
İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Prenses geldi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor hayat?
Hayat çok güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Her şey yolunda.
Evet.
10 numara.
Allah.
Merhaba, kolay gelsin.
Sana
Merhaba.
Çek bakayım.
Çek dumanını sal.
Aynen arkadaşım.
Vay.
Mahallenin nargile. Nargile bitti.
Afiyet.
Vallahi bitti. Vallahi
Keyif yapıyoruz. İşimizden gücümüzden bugün gitmedik vallahi şükürler olsun.
Nasıl keyfin abi, iyi mi? 10 numara her şey.
Bu ortam çok güzel bir ortam. Gördüğün gibi.
İnanılmaz.
Süper. Bu hayatı bir daha göremezsin bir yerde.
Değil mi abi? Yok Aynen.
Senede bir kere oluyor. Bir daha yok.
Aynen. Sen ne diyorsun abi?
Aynen, ben de katılıyorum. Aynen. İnsanlar muhabbet ediyor, eğleniyor, ediyor. Aynen, aynen. Aynen. Her sene kutlanıyor.
Her yıl geliyorsun abi.
Evet, geliyor baba.
Tatlı oluyor, eğlenceli oluyor.
Her sene
Her sene buradayız Allah'ın izniyle.
Afiyet olsun, iyi eğlenceler diliyorum. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. Burası çok güzel.
Neler yapıyorsunuz?
Bugün ben oyuncaklara bindim ve mutluyum.
Evet.
Geziyorum, tozuyorum.
Sen?
Ben senede bir kere geldiği için bugün elimden gelen her şeyi yapıyorum. Başka sözüm yok.
Tadını çıkarıyor.
Tadını çıkarıyorum.
10 numarası.
Öyle yapıyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de aynısını yapıyorum.
Kaçta geldiniz?
8 falan geldik. 8'de falan geldik.
Wow, erken.
Evet.
Kahvaltıyı burada mı yaptınız?
Evet, burada yaptık biz kahvaltıyı.
Sen?
Ben de hepsinde aynı şekilde.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Eyvallah.
Televizyonlara mı çıkacağız biz? Çok güzel ve romanlar, bugün romanların günü.
Evet.
O yüzden bütün romanları buraya davet ediyoruz. Tamam.
Hepsi buradalar zaten. Gel. Gel.
Söyle yavrum.
Diyecek bir şey yok ki. <laughs>
Nasıl, iyi vakit geçiriyor musun?
İyi geçiyor.
Eğleniyorsun.
Eğleniyoruz. Geziyoruz, tozuyoruz.
Şarkı söylüyorsun,
Romanlar hakkında kötü şeyler düşünenler de sizi yolacağım.
Eyvallah. Nereden takip et? Selam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Harika, mangallar yanıyor.
Abi romanların bayramı işte, görüyor.
Eyvallah, aynen öyle abi.
Her sene Allah nasip ederse böyle bir güzellik yaşıyoruz. Allah da daim etsin yani.
Devamı gelsin her zaman.
İnşallah, inşallah. Kazasız belasız.
Aynen abi, aynen.
Evet.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız? Evet abi.
Evet, hoş geldiniz. Aramıza şeref verdiniz.
Nasıl gidiyor?
10 numara 5 yıldız. Hava ısındı, daha güzel oldu ortalık.
Eyvallah.
Çok güzel çocuklarımızla, torunlarımızla geldik.
Evet. Harika abi.
Mangallarımız, yapraklarımız, güzel ortamlar var. Herkesi davet ediyoruz. Barış içinde güzel bir 6 Mayıs kutluyoruz.
Şahane.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Buyurun gelin.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun?
Köfte yapıyoruz abi.
Eyvallah.
Aha bak bu karı da çek, bak konuşsun biraz bak.
He?
Bunu da çek, Müjdar'ı da.
Peki. Müjdat.
Müjdar. Müjdar o, Müjdar.
Ne haber?
Herkesi çek bak, şenliğe bak.
Eyvallah.
Güzelliğe bak.
Ortam güzel abi.
Romanların şenliği bu.
Eyvallah. Merhaba, kolay gelsin.
Bardayız. Teşekkür ederim.
Yapıyorsun?
Yemek yedik. Buyurun gel sen de ye.
Ne?
Buyurun gel sofra bitsin.
<laughs>
Yemek bitti çağırıyor seni. Yemek bitti.
Bırakmamışım bir şey ki.
Sen yeter ki iste.
<laughs>
Ne olacak?
O bugün diyette, diyet yapıyor.
Eyvallah, sağ ol. Merhaba.
Merhaba. Biz fuara geldik.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Herkes gelsin buyursun. Güzel oynayalım mı?
Oynayalım tabii ya. Sen de oynayacak mısın?
Konuşun kız. Çok güzel burası. Bebeği de çek bizi.
Oo. Adı ne?
Masal.
Oo, Masal.
Evet. Çek bizi. Çek biz gidi. Para.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Kutlu olsun bayramınız.
Ben konuşamam.
Ne haber?
İyiyim sen.
Sağ ol. Nasıl gidiyor ablacığım?
Şükür çok güzel geçiyor bayramımız.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Hayatımızdan memnunuz.
10 numara.
Evet, Allah sağlık versin herkese.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Vallahi Hıdırellez'i kutluyoruz işte.
Her şey yolunda.
Romanlar var, herkes yanında.
Süper.
Kavgamız yok, gürültümüz yok. Kendi halimize yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz.
Aynen. Harika. Şahane.
Kavgamız yok, belamız yok, çok şükür.
Eyvallah. Eyvallah.
Ne haber?
İyidir, sen de kolay gelsin sana.
İyiyiz. Mangala hazırlık mı var?
Hazırlık var. Buyur gel ye.
Eyvallah. Afiyet olsun. Gelirim, yardımcı olmaya çalışırım.
Gel gel, afiyet olsun.
Ne haber yakışıklı?
Teşekkür ederiz.
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Hayatından memnun musun?
Evet.
10 numarası. Sen ne diyorsun abi?
Ne diyelim abi, bir şey demiyoruz işte, ortama bakıyoruz.
Nasıl abi bayram nasıl geçiyor?
İyi geçiyor işte.
İyi, güzel. Allah seneye de nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sağlıkla, huzurla.
İyi eğlenceler diliyorum.
Buyur gel yemek ye.
Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol, nasıl gidiyor?
Şükürler olsun. Eğleniyoruz.
Mangal yandı, malzemeler geliyor.
Evet abi, her zaman. Her zaman mangal yanar.
Eyvallah.
Eğleniyoruz abi, şükürler olsun.
Mutlusunuz.
Mutluyuz abi.
Her şey yolunda.
Şükürler olsun abi.
Her gününüz böyle olsun abi.
İnşallah, inşallah hepimizin.
Eyvallah abi. Merhaba ablacığım.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Sen ne diyorsun abi?
Mükemmelim.
10 numara.
Sana mükemmelsin.
Eyvallah. Hemen sendeyim.
Merhaba.
Merhaba, ne haber? Pastaları kapmışsın. Evet, sendeyim.
Yayındayız.
Ne haber?
Yayın.
İyi misin? Hayatından memnun musun? Mutlusun. Oynuyor musunuz? Oynayacağız mı?
Evet, aynen.
Devamı gelsin mutluluğunuzun her zaman.
Amin amin.
Eyvallah abi. Adı ne?
Adı Süleyman Efe.
Ne?
Süleyman Efe.
Vay, Efelerin Efesi.
Evet. Hangi kalan abi?
Evet. Yazıya bak mikrofonda.
Ben yazı okuma yazmam yok ya.
Eyvallah. Merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyi şükür Allah.
Nasıl gidiyor hayat?
İşte yuvarlanıp gidiyoruz.
Hani nerede?
Vallahi burada, evde, burada.
Biraz sonra başlayacak gibi.
<laughs> Canımız nereye isterse oraya gidiyoruz.
Eyvallah. Mutlu musunuz?
Elhamdülillah ya. Sağlık, huzur yerinde olsun, gerisi her şey olur.
Bunlar iyisi Şam'da kayısı yer.
Tabii ki. İlk önce sağlık.
Değil mi? Eyvallah, eyvallah. Bayramınızı da kutluyoruz.
Yani Romanların bayramı bu. Her sene biz buradayız.
Roman olmak bir ayrıcalık mı?
Tabii ki.
Nasıl bir ayrıcalık?
Ya Roman olmak daha bir başka. Günlük yaşarlar. Yersin, içersin, gezersin. Diyorlar ya.
Hayattan zevk almanın bir adı mı roman?
Ya nasıl söyleyeyim sana?
Değil mi ya?
Tabii ki. Bulunuyor, bulunuyor yine böyle yerlerde. Arıyorsun, borç alıyorsun, yapıyor yine bulunuyor.
Eyvallah.
Başkanım, bak burada bekliyor seni.
Sen ne diyorsun abi?
Sos sokarız.
Ha? <laughs> Soslanmak yalnız ha. Nereden takip edeceksiniz?
Ege TV'de.
Ege TV değil, Ege TV değil. Egenet TV YouTube'dan. Konuşacağım sen de.
Konuşmam ben.
Bak başkanım.
Her şey yolunda mı abi?
Yolunda.
Mutlusunuz.
Çok mutluyuz. 10 numara.
Hep gününüz böyle mutlu olsun abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ne anlatıyor sana? Ne anlatıyor? Bu insanlar ne anlatıyor onu söyle.
Bu insanlar işte.
Ne dedi abi anlamadım.
Ne anlatıyor sana diyor. Ha, kolori.
Almanca konuşuyor.
Aynen abi, kalabalık on numara.
Kalabalık, kalabalık.
Mutlu günümüz.
Eyvallah.
6 Mayıs. Çok güzel. Herkes cıvıl cıvıl.
Michael'ı konuştur.
Roman olmak bir ayrıcalık mı?
Roman herkes olamaz. Roman olmaz, herkes olamaz.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Sevdaya ver Sevdaya.
Baba ne haber?
Ben ne diyeyim abi, ben yemekteyim.
Ne yapıyorsun abi?
Ekmekteyim ben, takılıyorum.
Seni çalıştırıyorlar.
Beni mi? Benim işim bu abi.
Eyvallah. <laughs> Yap yemek yap.
Michael'ı çek, Michael'ı.
Abi ne haber?
Hayat bu baba benim biraderim.
Nasılsın?
Çok iyi maşallah.
Mutlu musun abi?
Mutluyuz tabii. Hepimiz mutluyuz.
Baksana abi şu güzelliğe.
Herkes mutlu abi. Mutsuz bir şey yok. Abi her sene böyleyiz Allah'ın izniyle.
Abi.
En kötü gününüz böyle olsun abi.
İnşallah.
Abi
İnşallah.